Akşamüstü.
Anlat Sinan abicim. Evet, eskilerden neler vardı şimdi?
Terlik buldum işte. Yeni daha giyilmemiş paketli böyle eve götürdüm. Sonra annem dedi ki o dedi şeylerindir. O panayır gibi şey kuran romanlarındır dedi.
He.
Ben utandım ama götürmeye. Ablam götürdü. Onları şeye bindirmiş bedava. Onun sahiden <laughs> bedava.
<laughs> He, bir şeyini kaybetmiş onlar.
O terlik, hanımına terlik almış hediye.
He.
Orada unutup gitmişler akşam.
He.
Ben de onu buldum işte.
Eve götürdün.
Götürdüm, annem de dedi ki onlarındır götürüp verin dedim. Ben götürmem dedim. <laughs> Ablam götürdü. Onları bedava dönme dolaba bindirmiş.
<laughs> Ne güzel.
<laughs>
Ne güzel hareketler. O dönme dolaplar bizim mahalleye de gelirdi Sinan abi ama herhalde bir zaman sonra normal insanlar da yapmaya başladı.
Hmm. Luna Park da vardı biliyorsun orada meşhur.
Şeyde, Vatan Caddesi'nde.
He.
Ben ilk geldiğimde, ilk İstanbul'a geldiğimizde bir karşıda bir yere geçtik.
Ama Luna Park pahalı tabii, öbürleri daha ucuz.
Dudullu tarafında bir yerde kalmıştık. Sonra ilk Fatih'e geldiğimizde hiç unutmuyorum. Fındıkzade'nin o yokuşunda Migros'un oradaki Luna Park'ı gördüm. Oradaki apartmanlarda da eskiden böyle kaloriferli apartmanlar, apartman daireleri, kapıcılar olur ya.
Hmm.
Bir kapıcının yanına yerleştik. Hiç unutmuyorum. Bir süre kalmıştık yani bir süre sonra da artık fazla gelmeyi hissettim. Biz ev tutmaya geçmiştik. Hani o dönemler o Kemal Sunal'ın Kapıcılar Kralı filmindeki atmosfer vardı İstanbul'da.
Sen konuşurken çalışabiliyor musun?
Yok abi, çalışamıyorum.
Çalışamıyor musun? Ben terlemeye başladım farkındaysan.
<laughs> Hemen hallediyorum. Sonrasında abi o değil de Aksaray'da bir dönerci var. 11'de takıyor döneri.
Allah bilir 12'de de bitiriyordur ha.
Aynen abi, nereden biliyorsun ya?
Ben de çok yedim oradan döner.
<laughs> Adam var ya yarım saatte bitiriyor döneri falan.
<laughs> Bir tane de adam döneri takıyor. 10 dakika sonra yok.
Allah Allah.
Çalmışlar.
Hadi canım.
<laughs>
<laughs>
Bir de o Luna Park'tan yukarı çıkıyordun. Tabii o daha eski ama. Onu senin bilmene imkan yok.
Nasıl yok ya?
Yukarı çıkıyorsun, solda bir şey vardı, sinema.
Aydın sineması mı? Çöp Aydın.
Yok.
O biraz tehlikeli. <laughs> Sonradan şey yok. Neydi o sinemanın adı? Karagümrük Feza'yı hatırlıyorum bak.
Çiçek. Çiçek adıydı da unuttum. Yazlık sinemaydı.
Açık üstü.
Hmm, evet.
Vallahi mı? Vay be. Oradan yukarı çıkınca neredeydi ya?
Yukarıda çıkınca soldaydı. Bu benim dediğim oğlum 60 sene önce veya 55 sene önceden bahsediyorum ben.
55 sene önce mi?
Tabii.
Ben ama ben kaçta?
Çocuktuk biz.
Ben de 30 30 32 sene önceden mesela 32 bende. Şey hani
70'te biz çünkü oradan taşındık.
nereye?
Küçükçekmece'ye.
Orada bir duygusal şey oldu mu?
Olmaz mı? Gitmek istemiyoruz filan.
Değil mi? Çünkü Fatih, İstanbul, Suriçi bir de arkadaş.
Çocuğuz ya, arkadaşlar var. Yo, onu düşünmüyoruz da o anda. Ama arkadaşlar 9.
Kaç yaşındasın o zaman Sinan abi? Aa, 9 yaşında Fatih Suriçi, işte o çocuk mahallesinden gidip başka yere taşınmak ne koyar adama. O bir de sevgili mevgili, hoşlandığım kızı da bırakmalar falan vardır.
Yok be, o yaşta ne?
O olsun Sinan abi, o yaşta mahallelerde oluyor öyle şeyler.
Bir tane mahallede Kız vardı. Yasemin mi neydi? Hani oyun oynardık filan. Ona Vatan Caddesi'nde araba çarptı, öldü kız.
Ne diyorsun bu abi ya?
Çocukken ha. O zaman vatanın ortasında böyle yeşil alan vardı Vatan Caddesi'nin.
Allah rahmet eylesin.
O yeşil alana geçerlerdi. Araba da eskisi şimdiki gibi değil ama yine de hızlı geçiyor tabii oradan araba. Vurmuş karşıya geçerken.
Allah Allah. Abi ne üzülmüşsündür ya. Öyle çocukken ölümler çok şey ya.
Bir tane de Ümit diye bir gıcık çocuk vardı. O da varmış. Ona çarpmamış. O yaşta bile onu düşünmüştük ha.
O niye ölmedi de o?
Ona vurmadı da buna vurdu hesabı.
Çocukken benim de hoşlandığım bir kız vardı. Ulan bana bir şey diyecekmiş yani şey. Ben benimle konuşsun diye böyle heyecanlıyım. Böyle.
Kameraya mı alıyorsun bizi?
Evet evet.
Niye?
Ya öyle bir hatıra olsun.
O kadar uzun alma ama ya.
Heyecanlıyım bana. Bir şey olmaz, onları keser paylaştırırsın abi. Evet arkadaşlar, İstanbul Sultanahmet'ten eski Sinan abimle birlikte İstanbul hatıralarını konuşuyoruz falan. <laughs> Böyle yayın gibi. Sinan abi, kız bana geldi dedi ki sana bir şey söyleyeceğim dedi. Ben bir heyecanlıyım, kız bana herhalde açılacak dedim. Kız bana böyle yaptı. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Yani.
Dur diyecektin sen bir yerde.
<laughs> Yok yok.
Onu beklemiş.
Ha, konumuz oydu. O konuyu hani öğrenmiş bana anlatıyor. Yıllar sonra kızla karşılaştım, konuştuk.
Hmm.
O da benden hoşlanıyormuş, söyleyemiyormuş meğerse.
Ya Allah Allah işte.
Evet.
Hayat be.
Ben dedim zamanı mı şimdi he? Git dedim burayı terk et, bir daha gözüm görmesin. <laughs> İyiydi, iyiydi ya. Sinan abi anlat bakayım eskilerden.
Ondan sonra işte bir tane de Umut diye bir çocuk vardı.
Hmm.
Çene yapmaktan tıraş yapamıyordu abi. <laughs> Ya.
<laughs>
Fenalık geçiriyorum Umut dedim. Hiç oralı bile olmadı.
Bitiriyorum abi, hiç merak etme.
Ben şeye yığılıp kalmışım abi.
<laughs> Sinan zaten planlarım da <laughs> koltukta tıraş ederken oldu.
Koltuğa. O da var. <laughs>
<laughs> Hani bu olay Allah muhafaza. Arkadaşlar Sinan abinin stenti var. Bu dükkanın da işte Nevzat abi usta. O da bypass ameliyatı oldu.
Oğlum niye diyorsun stenti var ya? Çalarlar malarlar ya.
<laughs>
Altından benim stent.
Hadi canım.
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Özel. Tabii abi zengin adamım ben ya.
Gerçekten. Öyle bir şey var mı?
Gidin altın yapın ya.
Ya hadi canım. Altından stent olayı yok değil mi Sinan? Şaka yap ha.
Yoktur ya. Belki Araplara vardır bilmiyorum.
Ha. O stentle ilgili bir espri yapabilirdik. Ben hiç aklıma gelmedi de. Yani stent.
Stand down.
He?
Stand down.
Stand down dedi abi.
<laughs> Stand down.
Amsterdam diyorum ben. Ben stand by oldu.
Oğlum stand down ne diyorlar o Cem Yılmaz'ın yaptıklarına?
Stand up, ha stand up.
He, stand down.
Stand up. <laughs> Canım abi.
<laughs>
Peki Sinan abi çocukluğunda böyle o 9 yaşında Küçükçekmece'ye taşındıktan sonra mesela tabii Fatih'e de gelip gitmişsindir. Hani hemen gelip gitmemişsindir de.
Çok gitmedik tabii. Hemen kendimiz gelemediğimiz için.
Yani bir ya değil mi? O yaşlarda kendin gelemiyorsun. Doğru mu?
Tabii. Sonra da çok yıllar sonra o Historia yapıldıktan sonra gittik.
Nasıl?
Selma'yla.
Bir dakika, Historia yapıldı. Geç yapıldı Historia.
Çok çok geç O zaman gittik düşün yani.
Fatih'teki ilk AVM gibi bir şey. Ondan önce Olivium vardı.
Hiç gitmedim.
Olivium daha önce Historia'dan.
Olivium Zeytinburnu oğlum. Ne alakası var?
Zeytinburnu ama hani Suriçi'nin en yakın Olivium vardı. Bir de aslında ilk AVM de Aksaray Yeraltı Çarşısı.
He.
Daha ilki de Kapalı Çarşı.
Tabii. Şimdi AVM yazıyor onda zaten.
Ha aynen. Değil mi? Ama ilk de Kapalı Çarşı Sinan abi aslında değil mi?
Tabii. O tarihi.
Historia aslında geç yapıldı yani bir Fatih'e göre.
Tabii canım geç o. Aynen.
Luna Park'ı hiç unutmuyorum.
İlk şey yapıldı. Bakırköy'deki galeriya.
Karuzel. Galeriya mı?
Galeriya tabii.
İlk.
Sahilde ilk oydu. Ve belki de bir tek onda var. Yeme yerleri girişte onda.
Ha.
Tabii buz pateni şeyi vardı. Buz pateni ortada. Etrafında da yeme yerleri. Oo biz oraya gittik.
Karuzel Karuzel.
Karusel falan sonra. Galeriya ilk ya. Türkiye'de ilk o.
AVM kültürü.
Tabii daha orada biz oraya bir gittik böyle açıldıktan birkaç gün sonra. Pizza Hut var. İlk defa açılmış Türkiye'de.
Hmm.
Millet önünde 100 kişi kuyruk vardı.
Vay.
Valla Pizza Hut. O zaman başka pizzacı da duyulmamış. O Amerikan mı bilmiyorum da Pizza Hut. Şey vardı daha önce. McDonald's falan da vardı orada ama McDonald's Taksim'de ilk.
100. restoranı da burada Sultanahmet'te McDonald's'ın galiba abi. Hı hı.
Öyle miymiş? He.
Peki sen abi Ataköy Artrium biliyor musun? Orada öyle çok yeni değil ama o da bir eski gibi sanki.
Evet. Ama Artium o kadar şey değil ki ya.
Ya küçük bir AVM gibi.
AVM gibi.
Küçük bir AVM gibi.
Ataköy'de şimdi şey var. A plus.
Evet daha neler var abi. Neler var yani.
Ataköy'de yok. Ataköy'de bir o var. Bakırköy'de var çok.
Florya'da bir de Florya'da da var değil mi?
Florya'da akvaryum.
Aqua Aqua.
Ha, Aqua Florya var. Orası pahalı. Mağazalar falan.
Şu an mesela yüksek şeyde bir İstinye Park var çok hani iyi mağazaların olduğu.
İstinye Park var.
Taşı Cities mi?
Nişantaşı'ndaki City o var.
Cities var. Abi şimdi mesela AVM kültüründen biraz çıkıp eski böyle mahalledeki olan olaylarla ilgili şeyler. Mesela top sizde de o zamanlar şey miydi? Herkesin böyle hani futbolcu şey.
Topu olan kızarsa topunu alıp eve giderdi mesela.
Değil mi?
Kalırdık.
<laughs> Değil mi? O oluyordu.
<laughs> Aynen. Kalırdık öyle. O ne derse o olacak. Faul lan dedim mi faul. Yoksa alır kaçardı topunu.
Ben hiç unutmuyorum mahallede böyle de o zaman da 11 yaşında falanım. Edirne Kapı'da Kariye'de. Şu an Fatih Sultan Mehmet'in heykelinin olduğu yerde oturuyorum Sinan abi.
Top vardı, terasa kaçmış. Ben de onu top buldum aldım, tamam mı? Gördüm, fark ettim, aldım. Oynuyorum topla, çocuklar geldi. Dediler top bizim dediler.
Bizim dediler.
<coughs> Ben de dedim ki bu topu ben hak ettim. Çıktım tırmandım aldım. Siz dedim ağaca çıkabiliyor musunuz? Ben çıktım aldım. Bu benim artık dedim ben. İstiyorsanız topunuzu dedim. Mahalle
Lan topunuzu siz.
aldım topu, vurdum yukarı attım. Dedim gidin alın.
Alın.
Bak çocuklar 15 kişi. Daha yeni gelmişim mahalleye.
Alamadım.
Bu şekilde. Bu şekilde konuştum evet.
Postanı koydun ya.
Sonra beni bir dövdüler. <laughs> Şaka yapıyorum abi. Öyle bir şey olmadı.
Sonra sen tıraşa devam ediyorsun tabii bu arada.
Tabii tabii. <laughs> Tabii.
Konuşurken.
Tabii. Şey de şeydi ya, Kariye'de o zaman Saruhan Ünal orada oturuyordu. Saruhan abi Aynalı Tahir dizisi falan var.
Hmm.
Kariye Müzesi popüler tabii.
Tilki Selim miydi?
Turistler geliyor.
Tilki Selim miydi?
Karakteri mi?
He.
Oydu değil mi sanki? Evet.
Tabii tabii. Kötü adamdı o.
Evet. Şu an
Şey onu dövüyordu habire.
Aynalı Tahir, Ali Sen evet.
Alişan. He.
Bu Mutlu Patiler'de Rabia Hanım var ya, geldi buraya. Şu an onunla beraberler.
He.
Şeyler yani evlilik yoluna gidiyorlar. Hani öyle biliyorum yani. O olay da eridi gitti ya. Kariye'nin de bir kültürü vardı Sinan abi eski.
Ben aslında orada doğdum biliyor musun?
Nerede? Kariye'de.
Kariye'nin olduğu sokakta. Evet tabii.
Gerçekten müzenin olduğu yerde.
Evet. Orada oturuyormuşuz. Hatta annem dedi ki ben böyle 2 yaşında filanmışım.
Aa.
Türkan Şoray geçerken senin başını okşadı dedi.
Hı. Allah Allah.
Valla o da orada oturuyormuş he.
Gerçekten mi? Türkan Şoray.
Hı.
Abi orası ama çok kültürel, yani surun içinde olup böyle oturulabilecek bir yerdi yani.
Tabii. Bir yer, bazı yerlerinde romanlar oturuyordu.
O yokuşta
Karşı tarafta o Sulu Kule tarafında.
şeyde mesela o Kariye'nin orada küçük evler var ya ahşap ucunda bunda falan. Orada bir Arnavut kaldırımı falan. Futbolcular da benim dönemimde orada oturdu. Emre Galatasaraylı falan.
Ya bu mevzuyu kapatsak Umut da sen şu tıraşı bir bitirsen abi ya.
Hayır abi. Eskiler hayır, hayır abi.
Ama olmaz abi.
Video devam abi. <laughs>
<laughs>
Vay arkadaş ya. Yani sen hiç video aldırmasın abi, keseriz oraları.
Ya video aldırdım yok. Ben tıraşı aldırıyorum.
Güzel tıraş süper oldu.
Ya ona da demiyorum, çabuk bitsin.
Anladım. Onu da bitiriyoruz. Neydi adı arkadaşım? Kemal, seni bakkala yollayabilir miyim? Efendim? Özel bir şey aldıracağım. Aşağıdaki markete yollayabilir miyim? Buradaki bakkal haşırttı blackboard. Çekmiyor değil mi kamera?
<laughs>
<laughs> Çekti. Abi teşekkür ederim.
Güzel güzel gidiyor. Güzel güzel gidiyor Sinan abi.
Eyvallah.
Tıraş mı?
Çok konuşuyor abi çok.
Aşk olsun Sinan abi ya.
Bak kamera da açık şimdi beni konuşturtma ama Umut yani.
<laughs>
Kayıtta diyorsun.
Kayıtta.
Lütfen yaslanın Sinan Bey. Yaslanıyoruz. Evet.
Yaz sana evet.
Bıyıkları alacağım.
Tamam da sanki gırtlağı keseceğim.
<laughs> Yok Sinan abicim hemen.
Öyle geldi bana.
Dükkan da biraz şey ya.
Hı?
Dün bir tane arkadaşım dedi ki ofisi ben kapatıyorum. Orada bir klima var. Split ben sana vereceğim onu. Böyle takarsın. Takabilirsin.
Şuraya alabilirim abi.
Sinan abi seni oraya taksak, seni oradan buraya boru çeksek olur mu? <laughs> Elektriği sana yaktıracağız ha? Olur mu?
Kemal abi yakaladık. Konuştuk, sohbet ettik.
Kemal arkadaşımız, beraber aynı muhitin çocuğuyuz hepimiz ya.
Allah razı olsun. Bir şeyim
Değil miyiz?
Ya konuşturmayın şunu ya.
olursa dedi.
<laughs>
<laughs>
Bir şeyim olursa dedi kardeşim yardımcı olurum size.
O, ya siz olmaz mısınız?
Allah razı olsun.
Siz kalpleri güzel insanlarsınız.
Düşünmesi bile yeter.
Biz hepimiz beraberiz.
Allah razı olsun abi.
Bir şey yok. Hepimiz kardeş.
Yok abi ya, yok.
<laughs>
Biz seninle anlaşamayacağız.
Ya dur Sinan abi, eğleniyoruz işte. Buraya alayım mı Sinan abi?
Bilmiyorum, orayı, şuralar çok açılıyor ama sen bilirsin.
Valla biraz sakalını kısaltacağım abi. Açık konuşayım. Abiler görüşürüz.
Sinan abi Godfather gider ya.
Eyvallah.
Sana tıraş olurken.
Açsın mı? İster misin Gaffar abi? Ha?
Godfather yapsan Sinan abi.
Sinan abi. Sana bu yakışır Sinan abi. Hadi buyur. <laughs>
Helal.
Açıkla bakalım.
Eyvallah. Bu alemde bunu kemancıyı tanırım.
Ya. Teşekkür ederim Sinan abi.
Başka yok abi.
Bravo.
Darbukacıyı es geçmeyelim lütfen.
Darbukacı da kanuncu ama esas.
Ama sesi de çok güzel aslında.
Kanuncu o.
Teşekkür
Ana
Evet, sesi de
ederim.
olay.
güzel.
Teşekkür ederim abi.
Mahallenin en iyi müzisyenleri.
Abi hanginde ekmek çıktı onu alıyor Sinan abi.
<laughs> Ne?
Ama şu an bu çoluk çocuğa ekmek getiren darbuka.
Eyvallah kardeşim. Olsun, boş ver.
O nadir geliyor işte.
Ne lazım? O büyük işlerde.
O büyük işlerde,
Aynen.
Ağzınıza elinize sağlık arkadaşlar.
paralı işlerde. Teşekkür ederim abi. Görüşürüz.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sinan görüşürüz.
Agacım görüşürüz kendine.
Vay be. Hadi yine yaptın şeklini bizi.
Ya ne yaptı? Ölüyoruz burada sıkıntıdan ya.
<laughs> Sinan abi. Ya bence bak en son İtalyan çifte yaptık bunu.
Sinan abi bu arada.
Abi bunu...
Beni bitirmeden aldı seni, fark ettin mi?
Sordum ben, bitirdim mi bitirdim dedim.
Bitti onun bir şey yok mu abi? Onun tıraşı hiç bitmesini istiyor.
Son...
O istiyor ki sevişelim şurada koltukta.
Oğlum kamera açık.
<laughs> Bir şey olmaz mı abi? Sevişmedik ki.
Dedikodu olur.
<laughs> Allah Allah.
Seviştin sayarlar.
<laughs> Ya Sinan abi çok iyisin ya.
Sana ne lazım hacı?
Bana ne lazım? Aa, pil seviyem az. Kapatıyoruz. Kankam senin ne var tıraşın bu arada?
Yok bir şey yok. Ya şey.
Makasla keseceğim burayı.
Bir şekil şukul vereceksin o işte yani.
Şekillik şukulluk biz halledeceğiz onu. O basit zaten.
Ha, ha o yani.
İstersen kendin oynayabilirsin.
Yok yok, sen yaparsın.
O sen zaten, sen herhalde buradasın Umut'la.
Aynen o öyle olacak abi.
Şey. Yok yok, ben bakkala gideceğim,
Kapatana kadar.
<laughs> Aynen bana bir şey lazım şimdi, göndereceğim seni.
bir şey lazım ona.
Sinan abicim. Yakıyorsun.
Şarjı bitiyor dedi.
Onu hallederiz, şarjımız var. Bro, abi sanki.
Şunu bir takayım da şey.
Ne takacağız? Tak tamam.
Klavye gideyim.
Kanka bana şuradan, tamam mı? <laughs> Bir iki tane kırmızı alır mısın?
<laughs>
Tamam böyle beyaz makas kırmızı turbo. Aynen.
Ekstra
Kırmızı turbo. Nefes ekstra olur.
Hakkımız var. Bu yeterli.
Üç tane nasıl şey yapacaksın?
İki.
Ha.
Ha.
Tamam.
Tamam. Evet. <laughs> Teşekkürler.
Dil ya.
Ben nasıl çıkıyorum buradan hemen?
Ya şu an.